Merhaba iyi günler, iyi sabahlar. Ne zamandır çözüm süreci konuşamıyorum. Daha da konuşabileceği benzemiyorum. Gözünüz aydın diyeyim en azından bazı izleyiciler için. Bugün yine Ekrem İmamoğlu'ndan bahsetmek zorunda hissettim kendimi. Çünkü dün biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'na bir yasak daha geldi. O da Cumhurbaşkanlığı aday ofisinin X hesabına erişim engeli. ...333 bin takipçili. Henüz Türkiye'de kapanmadı ama... ...yakında kapanacaktır. Ee, daha önce de... ...Ekrem İmamoğlu'nun... ...bir ana hesabı... ...8 Mayıs'ta... ...yani 19 Mart sürecinden... ...bir süre sonra... E, ...engellenmişti. Bir diğer hesabı... ...İmamoğlu International hesabı... ...yani uluslararası yabancı dilde yaptığı hesapta... ...bir gün sonra engellenmişti. Ve o tarihte biliyorsunuz birçok kişi X'te profillerini Ekrem İmamoğlu olarak yaptılar. Hala bunların büyük bir kısmı sürüyor. Bunların ardından Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi olarak bir hesap açıldı ve bu hesapta dün Milli Güvenlik ve Kamu Düzeninin Korunması adına engellendi. E, buralardan dezenformasyon yapılıyormuş, gerekçe buymuş. Şimdi daha önce e, hakkımızda bir grup gazeteci hakkında yapılan suçlamalardan bahsederken orada şöyle bir tabir vardı, hiç unutmayacağım onu. Güzelleme, suç örgütüne güzelleme yaptığı iddiası gazetecilerin, ben dahil. E, PR yapıyormuşuz, güzelleme yapıyormuşuz. Şimdi bundan hala güzelleme olur mu? Hangi çağda yaşıyoruz? hangi çağda yaşıyoruz? Sosyal medyada Türkiye'nin en popüler siyasetçilerinden birisini, belki birincisini engelliyorsunuz. Engelledikçe ne gösteriyorsunuz? Bu kişiden rahatsız olduğunuzu gösteriyorsunuz. Bu kişinin bir anlamda reklamını yapıyorsunuz. İnsanlar kendi profil resimlerini 12 ile değiştiriyorlar. Daha fazla ondan bahsediyorlar. Nereye kadar? Yani şimdi güzellemeyi kim yapıyor? Normal halinde bıraksa, kendi haline bıraksa, ki genellikle böyle olur, yasaklar genellikle yasaklananın önünü açar. Yasak hele adı üstünde zaten böyle bir e, olumsuz bir anlamı var. Ama yasak bir de hakkaniyetli görülmüyorsa, şu anda Türkiye'de üst üste iki kere İstanbul'da belediye başkanı seçilmiş, farklı bir şekilde kazanmış birisinden bahsediyoruz. Ve bu kişi daha sonra 15 milyon kişinin oy verdiği bir sistemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak belirlenmiş. Kamuoyu araştırmalarında sürekli önde çıkıyor, bayağı bir oy alıyor Cumhurbaşkanlığı adayları kamuoyu yoklamalarında. Diyelim ki birinci değil, ikinci ama e, belli bir popülaritesi olan bir isimden bahsediyoruz ve bu kişiye binlerce yıl ceza istenen bir soruşturma ki ceza da daha yeni açıklandı, talep edilen ceza. Tutuklu yargılanıyor ama sonuçta mahkeme daha başlamadı. Suçlu değil, suçlu olduğu kanıtlanmış değil. Yargı hele bu dava kolay kolay bitecek bir dava değil ve siz bu kişiyi engellemeye çalışıyorsunuz. Konuşmasını engellemeye çalışıyorsunuz. Sosyal medyadan hitap etmesini engellemeye çalışıyorsunuz. Mahkemelerde duruşma salonunda fotoğrafının alınmasını, sesinin kaydedilmesini engellemeye çalışıyorsunuz. Yani bunları yapmaya çalışırken aslında o kişiye çalışıyorsunuz. Birincisi nafile bir şey bu. Bu çok açık. Yani bu hesap kapatıldı. Belki yeni bir hesap açılacak. Açılmasa da en azından biliyoruz ki her çarşamba günü İstanbul'un bir ilçesinde ve hafta sonları da bir ilde Cumhuriyet Halk Partisi miting yapacak. Ve İstanbul'daki ilçelerde İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, Diğer yerlerde de o illerin il başkanları her kimse onlar Ekrem İmamoğlu'nun mesajlarını okuyacaklar. Uzun uzun mesajlar. Ben bayağı bir miting izledim ve oralarda hepsinde zaten evde de izleyebiliyorsunuz. Televizyondan ya da e, sosyal medyadan mitingleri canlı izleyebiliyorsunuz. Her yerde Ekrem İmamoğlu'nun e, mesajları okunuyor, resimleri var. Yani şimdi 19 Mart'tan bu yana yapılan, zaten 19 Mart'ın kendisi başlı başına bir şeyin önünü açtı. Yani yıkmak istediği bir şeyi ona saldıranlar güçlendirdi. Bu kadar popülaritesi yoktu Ekrem İmamoğlu'nun. Emin olun yoktu. Birçok insan İmamoğlu'na şu ya da bu nedenle CHP'li de olsa bir şekilde mesafeli duruyordu. Hele bir Karadeniz gezisi vardı biliyorsunuz. Bazı isimleri çağırdı. O anda mesela çok büyük bir CHP tabanından da tepki almıştı. Bir takım açıklamalarından dolayı tepkiler oluyordu. Ama birdenbire Ekrem İmamoğlu'nun önü alabildiğine açıldı. Tekrar tekrar söylüyorum ama çok anlamlı. Eğer 19 Mart olmasaydı Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek adaylı Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı adayı aday adayları seçimine kaç CHP üyesi katılırdı? Kaç? Diyelim ki 500 bin ya da 1 milyon. Bir de üstelik CHP üyesi olmayan insanlar merak eder miydi? Etmezdi. Niye? Zaten tek aday var, kimi kazanacağı belli. Ama 19 Mart oldu. Ardından dayanışma sandığı kuruldu ve 15 milyon kişi Ekrem İmamoğlu için o yaptı. Bunu kim yaptı? Kim becerdi? Yani güzelleme yapan gazeteciler mi? Güzelleme ya, PR yapan. Yani bundan hala PR olmaz. Yani bunları söylüyorum. E, şunu söylemiyorum tabii ki. Yasaklayın bu Ekrem İmamoğlu'nun işine yarar. Yasaklamayın. Niye yasaklıyorsunuz? Yani o şu anda Türkiye'nin önemli bir siyasetçisi, tutuklu olabilir suçlanıyor olabilir ama hala e, masumiyet e, masumiyet karinesi icabı suçsuzdur. Herkes, bütün tutuklular, hepsi suçsuzdur. Hatta mahkum olanlar da yargıtay vesaire aşamaları olduğu için temkinli olmakta yarar var. Ve tabii ki bu teknoloji çağında bunu nasıl yapacaksınız? Avukatları sürekli olarak görüşüyorlar. Ziyaretçileri var, milletvekilleri gidiyor. Özgür Özel zaten haftada en az bir kere ziyaret ediyor ve her seferinde ziyaretin ardından canlı yayınlanan basın toplantıları yapılıyor vesaire. Böyle bir devir artık yok. Yani böyle bir Türkiye ne kadar baskı ortamı kurulmak istenirse istensin belli bir yere kadar yapabiliyorsunuz bunu. Dolayısıyla Yasaklamanın hiçbir alemi yok. Erişimi engelleyemiyorsunuz. E, engelleyemiyorsunuz. Kimse engelleyemiyor. Mümkün değil. Mesela hatırlayın, Selahattin Demirtaş. Kendisi frene basmasaydı Selahattin Demirtaş neredeyse günde 2-3 kere attığı tweetlerle, yazdığı yazılarla, yazdığı romanlarla öykü kitaplarıyla şunla bunla sürekli hayatımızın içindeydi. Tabii ki dışarıda olsa daha farklı olurdu ama hep siyasetin içindeydi. Ekrem İmamoğlu da böyle ve açıkçası 19 Mart'tan sonra belli bir yerde Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğu artık alışılmışken arada sırada böyle ee, neydi, milli güvenlik ve kamu düzeninin korunması adına kararlar alarak, onu tekrar insanların gündemine sokuyorlar. Yani şöyle bir şey, Ekrem İmamoğlu'na peş peşe yasaklar geliyor. Dolayısıyla insanlar korkacak ve onun adını anmayacak. Böyle bir şey olmadı, bundan sonra da olacağı benzemiyor. Gerçekten akıl alır gibi değil. Yani bu yasaklayarak kendi tabirleriyle Ekrem İmamoğlu'nun böyle bir PR'ını yani public relation yani halkla ilişkiler faaliyeti yürütmelerini benim aklım almıyor. Ama vardır bir bildikleri diyelim noktayı koyalım ve bugünün ithafı geçen Said Bayık'tan bahsederken adını andım. Sabahattin Ali. Evet benim için... Sayit Bayık ve Sabahattin Ali bilgi yayınlarıydı. Öyle olması lazım. Onların kitapları, öyküleri, Sabahattin Ali'nin de öyküleri vardır. Hepsini okudum. Şimdi adlarını tekrar gördüm. Değirmen, Kaan'ı, Ses, Yeni Dünya, Sırça Köşk. Hepsini okudum. Hatta bazılarını birkaç kez okudum. Çok iyi hatırlıyorum. Çok etkileyiciydi. Tabii romanları, Sonra bazıları sinemaya da uyarlandı. Kuyucaklı Yusuf, içimizdeki şeytan, Kürt mantolu Madonna. Sabahattin Ali çok ilginç bir kişi. Ee, hayatında maalesef çok kısa, 41 yıl öldürüldü, katledildi. Yani Türkiye'deki ilk Cumhuriyet tarihinin belirgin, derin devlet cinayetlerinden birisi. Türkiye'de siyasi nedenlerle başına çok iş geldiği için Bulgaristan'a kaçmak istiyor ve yanındaki kişi hesapta onu kaçıracak olan kişi tarafından 1948'de katledildi, öldürüldü Sabahattin Ali. O tarihte 41 yaşında, genç, çok parlak, çok kendini yetiştirmiş, işini ciddiyetle yapan, ee, Almanya'da okumuş, belli bir aşamada devlet tarafından gönderilmiş, Almanca çeviriler de yapan, aslen öğretmenlik yapan ama bir zamanlar gençliğin ilk yıllarında daha turancı, milliyetçi bir çizgideyken daha sonra sol bir şeye, toplumsal gerçekçi çizgiye giriyor ve komünizm damgasıyla, komünist damgasıyla başına gelmedik kalmıyor ve sonunda öldürülüyor. Ee, Sabahattin Ali Türkiye'de Cumhuriyet tarihinin en önde gelen keşke yaşasaydı daha çok daha uzun yaşasaydı ve daha çok üretseydi yazsaydı romanları öyküleriyle e, gündemimizde olsaydı ama hala onun mesela 40 mantolum adıyla bildiğim kadarıyla dünya çapında bilinen bir roman oldu öykülerin hepsini. Özellikle gençlere hararetle tavsiye ederim. 1930'da 40'lı yıllarda yazılmış bu kitaplar hala günümüzde kesin, eminim her genci bir yerinden yakalayacaktır. Sabahattin Ali'yi saygıyla ve sevgiyle adıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.